Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ben bir C5 alayım da birazcık C5 tuzakları kurayım. Lüxville'de C5 tuzakları nasıl kurulur adlı çalışma.
İki kişi.
Nereden çıktı lan o adam birdenbire? Orada mı burada?
A içi.
Tam kafadan.
Of. Vallahi iyi yedi ha. Şimdi ne yapalım? Şurada bir şuraya kurayım. Bir şuraya kurayım. Lan. Bak lag'dan C5'i nereye attı? Buraya attı. Duvarın içinden geçti C5. Demek ki lag'ımız var. Neyse bakalım yine belki işe yarar. Dayı sen de mi kurdun C5? Elinde gözükmüyor ki. Muhtemelen kurmuş. Bilsem ben oraya kurmazdım. Var mı gelen? Şimdilik ben uzuna bakabilirim. Çanayı öldü. Buradan biri geliyor olabilir. Gültekin. Sal bana orayı reis. Sal bana orayı. Bu niye dondu? Lütfen. Oyun mu dondu bende? Bu adam hareket ediyor mu? Ediyor. Neyse gelmiş geri. Gelin artık ya. Of.
Niye gelmiyor bunlar? Madem gelmiyorsunuz ben geleyim. Oğlum bu adama ne olmuş? Ya bir şey var bende, bir sıkıntı var.
Süre bitti, adamlar hala amına koyuyor.
Hakikaten nerede bunlar ya? Aa, Noel savaş alanını terk etti. Bende de bir sıkıntı var ya. Oyun beni de atacak gibi. Şaka gibi ya, adamlar gelmiyor. <laughs> İkisi gitti, öldüler. <laughs>
Görev başarılı.
Bir kez daha üstte deneyeceğim. Şuraya bir bıraktım. Şuraya bir bıraktım. Ve yerime geçtim. Ama A'yı tutan yok. Adam A'dan gelip bizi vurursa şaşırmam. A'ya geldi galiba. A girdiler.
Yok abi, abi yok.
Çık çık. İki kişi orada bence yedi.
İki var iki. Bir tane daha var.
İki kişi.
A3 çıkıyor büyük ihtimal.
Üç kişi. Seri katil.
Onu alırsın ya.
Gelmiyor da. Son demo.
Son abi salak zaten, git vur. Zoom'u bile sana tutmuyormuş az önce. <laughs> Zoom'u nereye tutuyorsun diye taşak geçiyorlar.
Nereye gitmiş lan bu?
Var ya gitmiş ha.
Uzundaymış abi.
Ben gidip öleyim şuna bir el alsınlar hadi.
Kaçtı o zaman.
Allah'ım şaka gibi ya. Şimdi kendimi intihar edeceğim.
Bu haritayı keşfediyor yazmış. <laughs>
He?
Haritayı keşfediyor yazmış adam için.
Şuraya C5 kurmuş ya, şaka gibi.
Tabut abi, tabutta.
Tam kafadan.
Bir de inatla sniper'ı da bırakmıyor. Şimdi şuraya bir C5 denemesi yapalım. Hop. Bir de pompalı almış ha. Şurada beklemek en iyisi. Uzundan geldi adam ha. Aldınız mı? Neden burada beklemiyorum? Çünkü yukarıdan bir bomba atarlarsa şuradan bumlarız. Dayı uzunu kaçırma. Gelin artık lo. Lan benim C5'lerime dokunmayın ha.
Aa girdiler abi. Evet sen
Lütfen buradan kimse gelmesin.
İki kişi. Tam kafadan.
Hadi be. <laughs> Lan onu da alıyordum tam ha. Abi bizimkiler tuhaf tuhaf yerlerde bekliyorlar ya. Vallahi orada C5 patlattık. Adam B'ye girmiş. Bak adam B'ye girmiş. Dolanıyor buralarda.
Bomba kuruldu.
Takip yok, bir şey yok. Bu bence ölür.
Aha. Alan. Bir an var ya umutlandım.
Görev başarısız.
Şimdi şey yapacağım. A'yı C5 diyeceğim bak. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya, tamam mı? Şuraya da dikkatleri çektik mi?
Tam kafadan.
Bu kadar çabuk gelinir mi lan? Manyak. Tabi gördün botları. Vitesi tak 5'e gel. Nerede bu Resul? Güzel. Resul güzel yer tutmuş. Allah'ım bunlar da uzundan basmış var ya. Açın şu friendly kill'i. Bak biri öldü. Geçmiş olsun. Diğeri de ölecek. Diğeri de ölecek. Bak diğeri de öldü. Dur bakayım belki gelir şuraya.
Saklanıp duruyorlar ya.
Mert Başkan. Mert Başkan bekle bir çıkak ya. Mert Başkan burada yok. Bak biri A'da patlattı C5'i. Kendi de yedi ama.
Bomba kuruldu.
Oha. Oha lan buna bak. Bu nasıl bir bal lan? Uzun. Lan dikkat edin ha, uzundan gelirse ölürüz valla. Ben burayı tutarım. Valla Eyşan geldi ha.
Nasıl lan? Lan nereden öldüm? Boom. Resul'a bir kol. Hemen oradan Resul'a bir kol. Şey yapayım.
Görev başarısız.
Ne yapayım? A üstü mü? Hadi A üstü birazcık mayınlayayım. Ne mayını ya, C5'liyim. Bir tane şuraya dayı. Bir tane de şuraya. Şuraya bir pat. Şuraya da bir pat. Resul sinirlendi ama lan. Gitti öldü hemen. Ama maç 4-0'dan dönecek ha. Bu salaklar yüzünden. Abi A diyorum. A ya. Bak bastıra bastıra A diyorum. Hala A üste çıkıyorlar. Bak öldü.
Evet. Evet.
2 kişi.
Ping var bir de.
3 kişi.
Abi Allah'ıma çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım. Nerede geziyor ya? Ben bak mesela nerede öldüğümü bile bilmiyor şu an.
Ben de oyun sıkarken gidiyor bildiğim böyle piksel piksel.
Abi kimlerle oynuyoruz ya?
Görev başarısız.
Hani adam kim, nerede öldü, nasıl öldü bakmıyor bile. Abi şu C5'ler yüzünden oyuna tam konsantre olamıyorum ama şurada bir kill de buradan alsam C5'i bırakacağım. Bak daha oyun başladı. İki kişi mefta bile. Uzuna dikkat et ha. Oo, da adamlar.
A girecekler.
Ben C5'i bırakıyorum.
A3. A3.
Valla canımı azalttılar bayağı ya.
Bomba kuruldu.
Ölme.
İki kişi. Tam kafadan. Seri katil.
Selledi abi.
Bomba imha edildi.
Abi nasıl bir takıma düştüm ya. <laughs> C5'i bırakıyorum.
Görev başarılı.
Bu takımla C5 M5 oynanmaz. Dayı Allah'ınızı seviyorsanız bir de bloklamayın bari. Şuradan bir rush bombası atalım. Abi adam öldü bile ya. Daha oyun şimdi başladı lan. Boom, biri daha gitti.
Ya hepsi gitmiş şimdi uzuna ortaya A üste bakan yok ya.
Havuza bir bomba atayım. Biri gitsin orada be lütfen.
Tam kafadan.
Lan içerideyim lan.
Kafa avcısı.
Burada.
Seri katil.
Of abi nereye yetişeceğimi şaşırdım ya. Yemin ediyorum nereye yetişeceğimi şaşırdım. Niye yazmıyor? Heh, yazdı. 165 HZ 0.5 MS. Gelen var. Oo, orada var ya biri daha yedi.
Bak ne biri. İki kişi daha yemiş orada. Bu arada oyundan koptuk ha. Vallahi oyundan koptuk. Şuraya bir havuza bir bomba atayım. Burada birileri var. Lan niye artık şunu kafana be. Dayı arkalayacaklar ha, dikkatli ol. Ben dedim arkalayacaklar, dikkatli ol. <laughs>
Mavi takım kazandı.
Abi ne maç oldu Allah için, şuna bak ya. 25-6-4 ya. Tek başıma be, tek başıma.
Check the mic and make sure it sound right, boy.